Sırasıyla beşinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda Kol Komutanlığı, on üçüncü Komando Tugay Komutanlığı'nda İstihbarat Şube Müdürü. Şehit Mühimmat Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan bekardır. Edilen mağara arama faaliyeti esnasında metan gazına maruz kalması sonucu Işık bölgesinde icra edilen mağara arama faaliyeti esnasında metan gazına maruz kalması sonucu Işıklı Seyyar Saha Hastanesi'ne sevk edilmiş, yapılan tüm müdahalelere rağmen Gültekin yedi Nisan iki bin iki tarihinde İstanbul ili Üsküdar ilçesinde doğmuştur. Şehit Piyade Sözleşmeli Ahmet Gültekin.
إن الله مع الصابرين. رحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Şehit olan bu kardeşlerimizin şehadetlerini kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, onların ailelerine, anne babalarına, sevdiklerine sabrı cemiller ihsan eyle. Devletimize ve milletimize uzanan kaf ehli imanın ve ehli İslam'ın ervahı için, cümle şühedanın ruhları için, hususen şehit kardeşlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.
Tut odur. Şehit bırak.